Anneniz.
GTA 5'in yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Kanalın ilerlemesi ve büyümesi için videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Kim yok? Ertuğrul mu yok?
Ertuğrul kendi arabasını almış.
Gidiyorum ben.
Almış mı? Doğukan neyle gidiyor? Ne yapıyorsun lan deli?
Ne oldu lan? Ağlıyor musun lan yine?
Bana daha ağla.
Yetişeyim mi lan yine sana he?
Fena çarpacaksan tabii ki de neden olmasın.
<laughs> Ağlama oğlum ağlama.
Melih bay bay kanka.
Tık dönerken sıkıntı yaşıyorum.
Melih'cim o işler öyle değil.
Bize şerefli iki çiftler de yeter.
Kankam o benim pinglerimden, yoksa kurtulma şansım yok ondan.
<laughs>
Ya burayı nasıl bıraktın sen ya?
Kanka ben orada bir şeyler yaptım. Denedim.
Fark ettim de dediğini.
Deney yaptım orada ben.
Korumayı vermiyorum ya.
Ben seviyorum yani. Ama işte bazen ne döndüm be.
Atakan umarım doğru gidiyorsundur. Seni takip ediyorum.
Doğru gidiyorum, doğru kanka. Selamun aleyküm.
Ben de niye böyle ama
Aleykümselam birader. Niye yolun ortasında bıraktın arabanı?
Aga aynen bak. Bir bizim cool'luğa bak kanka. Girmişiz şöyle. Bir de bak bak öküze bak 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 bak.
Harbiden ya.
Bir de diğer öküz bak bak bak.
Bak şuna bak. Oğlum benim arabama dokunmayın lan.
Dokunmadım ki.
Yazık kafana.
Niye silahla gidiyoruz?
Tek art diyor. O yüzden olur mu?
Take out'tuk. Sonra ne olacak? Doğukan direkt sıktı adama, hiç acıması yok. Ya senin üstünde üniforma var. Nasıl bu kadar mermiye ölüyorsun ya?
Kartı alıyor.
Hadi arantı.
Yallah.
Aldın mı?
Aldı aldı.
Aldım aldım.
Ha, kurtulacağız şu an.
Önce kaybedeceğiz. Tabi.
Dağılın gençler. Dört bir yana. Arcade'e doğru giderseniz tabii daha avantajlı olur. Fazla bekletmeyiz en azından. Ben şu an arcade'e doğru gidiyorum. Orada polis var.
Görüşünden çıkmak lazım.
Düz gidersen polis var.
Ama şimdi mi söylüyorum bunu? Her yerde var ki.
Ben kurtuldum bile.
Ben de çok az kaldı.
Go to News Headquarters diyor abi.
Ben kurtuldum.
Keycard kimde? Melih sende mi?
Ben de.
Sen görev yap kanka.
Ulan az kalsın polis bana vuracaktım. Sonra bir daha kurtulmak zorunda kalıyor sonra.
Lan ne güzel kaçmıştım ya. Sen nereden çıktın? Göreve gidiyorsun değil mi Melih?
Evet.
Çok iyi.
Biz gitmeyelim mi?
Kanka biz kurtulmaya bakalım. Ondan sonra zaten bize götürecek şey.
Ben kurtulalı çok oldu kanka zaten.
Oğlum kurtuldu kurtuldu, sen gel.
Sarı sarı gösteriyor mu sana?
Sen gel.
Evet.
Sen git Melih'le o zaman.
Family abi.
Doğukan kurtuldu mu sen?
Çok kurtuldum. O yolun arasında güzel araba bırakılmış.
Hop yılan.
Aç bak.
Atakan yine çarpa çarpa gidiyor.
Aa.
Hadi giriyorum.
Niye buraya giriyoruz biz?
Kapıyı kapattırmıyorum bilerek, açık kalsın.
Biz burayı bastık geçen gün, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Emanetleri kapatın beyler, Melih. Emanetleri elde Bir down. Kamerayı görmeye çalışıyoruz.
Susturuculu mu o? Nasıl taktık susturucuyu? Bende yok susturucu.
Ayarlardan takıyorum kanka.
Ben sıkarım abi, beni bağlamaz.
Telefondan uygulamayı açtınız değil mi?
Açtım.
Evet.
Bunları vurmuyor muyuz? Oğlum bunlar bizi sıkmıyor. Kanka sıkmıyorlar ki, niye vuruyoruz?
Dağılın. Olsun. İşimizi garantiye alalım. Dağılın abi. Sinyal arayın.
Ben 3'e çıktım şu an.
Bu taraf değil kesinlikle. Melih'in olduğu taraf.
4'e çıkıyorum.
Bir tane mi arıyoruz acaba? O zaman Melih'in o tarafı.
Aynen. Hacklenecek yer arıyorum. 4'e çıktım ben. Burası galiba. Evet.
Ne oldu? Kim koştu?
Melih yerine ulaştı.
Neyse seri seri. Yapacak bir şey yok. Seri
Melih hack yapıyor mu?
Buralarda. Aha arka tarafta.
Buldun mu?
Buldum. Şimdi çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Parantez, parantez.
Koş koş. Çıkışa koşun.
Benim niye bu kadar koşuyor benimki?
Görevden kaynaklıdır. Normalde daha hızlı koşuyoruz.
Benim de öyle aynen.
Aga bu ne?
Oğlum biz çıkıştan bu kadar uzakta değildik ya. Bir yerden sol yapın.
Geldik geldik.
Çıkıyorum.
Asıl mevzu çıkınca başlayacak. Büyük ihtimalle yani.
Gelin. Asansördeyim ben.
Ertuğ Doğukan.
İyi gene kapıyı açıyorlar.
Betonun arabayı bağlamasınlar.
Aha. 4 yıldızlı ararım.
Oo, o ne?
Kurtulacağız, hadi bakalım.
Doğukan en iyisini yaptı da.
Bunu alabilir diyeceğim de zaten gittiğimiz yerde yine gelecek. Biraz rahatlayalım ondan sonra.
Bir tık fazla kaçmış olabilir.
Olur olur Melih, olur. Bakalım bizi ne zaman kurtarabileceksin bu işten.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Sen güveniyor musun bana?
Güveniyorum ha.
Şeye gitsene mora, mora.
Anne mecbur gözükeceğiz de.
Mora git mor.
Burada indir istersen helikopteri, sonrası rahat bizim için. Hem de durmuyor.
Mora git mor. Mor işarete git. Kaçarız.
Oraya mı gideyim? Okey.
Yani o zamana kadar kaçmazsak mora gittiğimizde her türlü kaçarız yani.
Melih yola çıkma Melih.
Bir tık sıkıntı.
Topraktan da geliyorlar.
Kanka yola çık istiyorsan.
Harbi aga toprağa gelmezlerdi.
<laughs> Gördün mü? Harbi.
Buradan çıkarsak eğer.
Yola çıkaydın.
Nasıl güzel rampa mı yok?
Burada bizi bulamazlar Melih.
Aga burası neresi Atakan?
Bas bas bas, geç geç. Düz sol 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 sol. Bas geç kanka. Moru izle, moru izle. Çünkü polisi kaybetmeden sarıya gitsek de bizi almayacak.
Melih fazla uçtun amına. Helikoptere doğru uçtun resmen ya.
Kanka o ilk başta yoktu ya. Haritada gözükmedi, o yüzden bu tarafa doğru geldim ben.
Bak patika yolu var Melih.
Bize gelme ihtimaliniz var mı?
Agam yok.
Nereye gelme? Biz daha bayır geziyoruz şu an.
Siz neredesiniz onu bile bilmiyorum.
Biz şu an nereye gidiyoruz Atakan?
Aynen.
Uçak.
Niye uçağa gidiyoruz oğlum?
Kanka havalanacağız, kaçacağız, paraşütle atlayacağız işte.
<laughs> Saçma. Lester'ı arasana sen. Ben şehir içinde kaçarım.
Lester yemiyor görevde. Oğlum gelmiştin zaten, çağırdım o kadar.
Tamam okey.
Kanka şeye gidince almayacak bizi içeri polis varken.
Şehir içinde bana otoparka bırak. Yapamazsam söz veriyorum geri döneceğim. Sadece şehir içi ufak bir taktiğimi bırak bana.
Otopark mı? İyi al istediğini yap.
Biliyor musun otopark yakında?
Hı?
Volkan dursana. Bir boşluk bul. Boş boş bir yer bul. Öyle değil lan, polisin olmadı. Biraz polis, neyse dur.
Ha ben helikopteri patlatacağız zannettim.
Tren geliyor Melih.
Okey bir dakika.
Hani böyle hafif böyle 2 saniye arabadan inebileceğimiz bir zaman yarat.
Trenle kafa kafaya gerekirse.
Melih yani var ya düz yolda bile kayayı buluyorsun amına koyayım ya.
Kaçalım gidelim.
Hayır, kay spamlıyor. <laughs> Düz gitsem kay olmasa kay spamlıyor.
<laughs> Bırak şunları ya, şuraya bak.
Haritada öyle bir şey olmasa haritada spamlanır o kadar.
Siz ta neredesiniz lan?
Aga bu ne yapıyor?
Dur.
Yok yok çok zor. Sağdaki aracı görüp soldaki aracı.
Çağırdım ama. Arkada bak, arkada arkada gördün mü? Sarı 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 sarı.
Tamam bir tur atayım o zaman sonra ona gidelim.
Ya Melih.
Şunu yapmak istiyorum aslında da.
4 yıldızız oğlum, çok zor kaçarız arabayla. <clears throat> Beyler ölmeyin, geleceğiz size birazdan.
Kaçırız abi.
R6 hazır mısın?
<laughs> Aynen aynen. Bak karşıdan geliyorlar amına.
Güzel vurdu lan. Aga helikopterden şimdi burada kurtuldum ya. Gerisi kolay.
Gördük sizi. Gördük sizi.
Bas gaza Melih, atla şu kayalardan.
Geliyoruz.
Helal sana be. Of.
Ha paletoya kadar gitmiş amına.
Görme lan, görme. Görmedin, görmedin, görmedin.
Görmedi görmedi.
Bunlar nereye gitmiş oğlum?
Babayı görmedi.
Orası gördü.
Işığı vurdu kafama.
Vur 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 vur.
Abi gaza bassana artık.
Oğlum burada değillermiş lan.
Kanka basıyorum.
Ya mübarek insan.
Kanka siz...
Oğlum nereye aşağı gidiyorsun?
Oğlum siz nereye kadar gitsiniz?
Kanka güç bu kadar.
Kanka haritayı bitirmişsiniz oğlum.
Ne şey yapmışsınız?
Nereden nereye gittiniz lan?
Tamam olduğunuz yerde durun, adamlara sıkın sadece.
Melih düzle bizi.
Tamam tamam. Düz duvara tırmanıyorum, bekle.
Şunları vurayım ben.
Doğukan ateş edebiliyorsun değil mi?
Burada duralım artık. Burada duralım abi.
Roketi sadece ön taraf için kullanabiliyorum. Arka tarafı hiçbir şey.
Dur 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 dur. Dur. Oğlum helikopteri itti herif ya.
<laughs> Oğlum ne itmesi?
Nasıl ittin oğlum helikopteri? Havadaki helikopteri nasıl ittin ya?
Manyak mısın oğlum? Ya kardeşim indiremiyorsan biz ne yapalım?
Hadi oğlum.
Melih hadi Melih.
Yok dur.
Melih hadi abi.
Kafalama ver patlatayım.
Kanka bende polis olmadığı için haritadaki polisleri göremiyorum. Hani yakınsak yüksel sağ sol bir şey deyin yani.
Yo yakın değiliz. Karşımızda var, sol yap mesela. Sol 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 sol.
Onlar yerde kanka, yerdekiler görmez herhalde.
Garantiye alalım Melih. 4 yıldız boru değil.
Doğrudur.
Biz sizin yanınıza inmeden hemen önce kurtulduk polislerden.
Sol yap, sol sol. Gördü ya. Yok, görmedi. Görecek herhalde Melih. Ne dersin?
Gördü.
Gördü.
Kal şimdi olduğun yerde kal. Hiçbir yere gitme. Şu helikopter görürsem söyleyeceğim arkada. Sağ, düz git, düz git. Arada kaldım.
Gördü gördü. Gördü. Çünkü bir anda belirdiler abi.
Aynen, bir anda verildi.
Helikopter zor iş şu an bizde ya.
Kanka vurun şunları.
Çok helikopter arıyor çünkü.
Close the cops diyor kanka direkt.
Giremiyorsunuz mu?
Yok.
Giremeyiz abi, giremeyiz.
Aga bunun arka sokağına gidip saklansanız da direkt.
Tamam. Aga o yani 30 saniye kala görevi bitirdik ya.
Oh be.